Senden çok uzağa gidiyorum yavrum. Çok uzağa. Ama sana söz veriyorum. Sana mutlaka geri döneceğim.
Bundan sonra Sadhana benim kızım. Onu yetiştireceğim için şanslıyım. Ama onu evlendirme hayali sana ait.
बाबुल के अंगना में नाज़ो पली, उस अंगना से एक दिन चली, बेटियां तो होती है पराई।
Baba gitme. Lütfen gitme baba. Baba lütfen gitme lütfen. Baba beni bırakma lütfen. Lütfen babacığım gitme. Baba lütfen. <laughs> Babacığım gitme. Baba, babacığım.
और गूंज उठेगी फिर शहनाई शहनाई, Bidaai Bidaai, रीत ये कैसी है, प्रीत ये कैसी है।
Bütün bunları nereye götürüyorsun?
Baba, Sadhana bunları hatıra olarak kendisiyle götürmek istiyor.
Sadhana, canım kızım, bizlerden ayrılıp uzaklara gideceksin. En azından bu eşyayı bizimle bırak. Onlara bakıp özlemimizi gideririz. Bunu almana izin veremem. Bu bizimle burada kalacak.
Bidaai Bidaai.
Sadhana canım, seninle konuşmak istiyorum. Ben kızımın sorumluluklarının farkında olduğunu biliyorum. Ama yine de bir anne olarak sana şunu söylemek istiyorum. Bu evi çekip çevirdiğin gibi orada da görevlerini yerine getir. Artık onlar senin ailen. Senin kıymetlin olacak onlar.
Yengeciğim, eğer bu eve ufacık bir katkım olduysa, inan bu senin, Ragini ablamın ve dayımın verdiği emekler sayesindedir. Ama orada ne yapabileceğimi bilmiyorum.
Aa, şuna bak. Bu sersem kız neler söylüyor böyle. Kocan orada sana hep göz kulak olacaktır. Bir kız için en kıymetli insan kocasıdır.
İyi bayramlar, iyi bayramlar. Holi geldi. Hepiniz burada ne yapıyorsunuz? Holi festivalindeyiz. Hadi ama canlanın. Hadi dışarı çıkıp Holi'yi kutlayalım. Aa, zaten Sadhna'nın bu evdeki son Holi'si. Bundan sonra bayramlarda bizimle birlikte olamayacak. Mutlu Holiler.
<laughs> Sana da. Mutlu holiler yenge.
Tanrı seni korusun.
<laughs> Baba, anneme hiç boya sürmedin ama.
Zaten boya var yüzümüzde, bitti, tamam. <laughs> Hadi gidelim. <laughs>
<laughs> Hayır hayır baba. Bu bir festival. Sen de aynı rengi sürmelisin.
Evet dayı, sen de yapmalısın.
Peki. Eğer yapmam gerekiyorsa yapayım.
Aa, ne yapıyorsun? Çocukların önünde hiç hoş olmaz.
<laughs> Kaşalya, onlar bizim çocuklarımız. Neden onlardan utanalım?
Sen renkleri seversin değil mi?
Daha neler hayatım. Yaşıma göre davranmalıyım.
Aa, ne yaşı Kaşalya? Sen benim için hala ilk günkü kadar güzelsin. Sana mutlu holiler.
Bunca zaman sonra ailemin yüzünde gördüğüm bu renkli mutluluk, gülüşleri benim için paha biçilemez. Bu an her zaman benimle kalacak bir hatıra olacak. Her gün, sonsuza kadar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.